Dünyanın en agresif kanser türleri arasında yer alan pankreas kanserinin neden bu kadar ölümcül olduğu sonunda anlaşıldı. İngiliz ve Amerikalı bilim insanları hastalığın pankreasın D N A yapısındaki kritik bir geni çalışmaz hale getirdiğini tespit etti. Şimdi nasıl bir ilerleme sağlayacak bu? Tabii ki bu durumun tespit edilmesinin ardından hastalıkla daha etkili mücadele ede- edebilecek yöntemler üretilebilecek.
Thousand genes, three billion.
En ölümcül kanser türlerinden pankreas kanserinin gizemi çözülmüş olabilir. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin önde gelen üniversitelerinden bilim insanları, sağlıklı ve kanserli pankreas hücrelerini karşılaştırdı. Pankreas kanserinin organın D N A yapısını bozarak ölüme yol açtığı tespit edildi. Nottingham Üniversitesi'nin yanı sıra Stanford ve Kaliforniya Üniversitesi uzmanları D N A metilasyonu olarak adlandırılan süreçte kanserin H N F dört A genini pasif hale getirdiğini ortaya koydu. Genetik yapıdaki bu bozukluğun pankreas işlevini bozarak ölüme yol açtığı ifade ediliyor. Araştırma sonuçları GastroHep Advances adlı tıp dergisinde yayımlandı. Keşif sayesinde pankreas kanseri için daha etkili tedaviler geliştirilmesi hedefleniyor. on vakadan sekizinde geç teşhis edilen pankreas kanseri en ölümcül kanser türleri arasında yer alıyor. Bilim insanları şimdiye kadar pankreas kanserinin bu denli agresif ve ölümcül oluşunun gizemini çözememişti.
Her grasp of her narrative.
Alan Rickman, John Hurt, Steve Jobs ve Patrick Swayze gibi dünyaca ünlü isimler de pankreas kanserinden hayatını kaybetmişti.